Et kıyma fiyatları videosuna hoş geldiniz. Hemen başlayalım. Burada vejetaryen hamburgerler var. Kilosu 10 euro civarı. Yani paket 2,41. Burada kıyma var 2,89, yine 10 euro civarı. Vejetaryen ürünler. Burada tavuk var. Kilosu 8,37 gözüküyor. Herhalde tavuk şiş yapılmış. 2,51. Et parçaları gibi. Onun da kilosu 7,23. O paketler. Daha ucuzu var. Bu da göğüs eti dilimlenmiş. Yani bu paket 1,99. Evet, 400 gramlık. Böyle bir paket 1,99'a. Hafif indirimde, %30 indirimdeymiş. Yine benzer şey, tam göğüs eti var. Onlar da 2,80 civarı, öyle paket 400 gramlık. Burada kaz eti var. 5,82 gözüküyor. Kilosu 11 euro. 11,63. Yani böyle bir iki kaz göğüsü almak için 6,73 ödeyecekmişiz. Ki öneririm, çok güzel oluyor kaz eti de. Burada tavuğun şnitzel, hazır şnitzel gibi sadece paneleyip kızartmak için 2,90'a. Eğer böyle bir şey isteğiniz varsa dövülmüş herhalde. Yine benzer şeyler. Paketlerin büyüklüğü değişiyor, o yüzden diğeri aldı. Bu birazcık daha kemikli kısımları, tavuğun başka parçaları ama hepsi kilosu. Mesela bu kemikli kilosu 2,63. Bunun kilosu 3 euro. Yani tavuk budu. Bunlar var. Burada organikler var. Organik tavuğun kilosu 5,15. Bu da başka bir tür organik tavuk. O da 7,73. Yani farklı çeşitler. Tavuğun çeşidi değişebilir. Hani üretici değişiyor. Böyle bir tavuk 10 euro mesela, 10,42. Öbür yanındaki ise dilimlenmiş herhalde 4 euroydu. Bunlar başka bir marka, organik olmayan, kilosu 3,45. Onlara da bakalım. Bu yine kaliteli. Yani iki seviye düşünebilirsiniz. Bu üst seviyesi ürünü. Böyle soslu, soslanmış, hazırlanmış tavuklar var. Kilosu 3,35, yani ortalama 4,50'ye geliyor öyle bir tavuk. Şnitzeller var hazır olan, kızartmalık. Bu hindi etleri 500 gram hindi eti. Hindi parçaları var burada farklı farklı. Fiyatları işte 2,81 yani o paketler. Böyle pulled pork diye domuz etleri var. Şu sosisimsi domuz sosisleri 2,40'a geliyor. Kıyma var burada. Karışık kıyma bu. Domuzla inek karışımı.
Yani bir kilosu yaklaşık 4 euroya geliyor. Tekrar bakayım mı? 4 euro, evet. Normali 2.70 küçük paket. Ama şey fiyatları değişiyor. Domuzla mı karışık, sade inek mi? İşte kaliteleri de değişiyor. Birkaç türü var. Ve burada da başka domuz ürünleri. Mesela domuz şnitseli için şey. Bir de sulu yemek yapmak için domuz. Burada şöyle bir çekeyim fiyatlar. İşte 3.39 var genelde. Bu 5.50 olan var. O domuzun küşleme kısmı gibi. O sırtından çıkıyor. Böyle löpet düşünebilirsiniz. Ne kadar? 5.60. Ha. Bu o değildi. O yanındakiydi. 3 şey olan o 5.60. Böyle et çeşitleri var. Hepsinin ortalama fiyatı kilosu 6 var, 10 var. Bunun kilosu mesela 5.78. Yani bölgeden bölgeye değişiyor. Değişik türleri var. O mesela bacon sırt kısmı. Bir tanesi böyle göbeğine daha yakın. Döş gibi düşünebilirsiniz. Şöyle büyük et mesela 1 kilo. Fiyatı bazılarının üzerinde yazıyor, bazılarının yazmıyor. Mesela ne kadarmış? Bu çizgi çizgi olan 4.70, öbürü 6 euroymuş. Ama yana geçelim. Burada nuggetlar var. 1 kilo nugget bunlar. 5.81. Yani hazır. Ben bunları alıp difrize atıyorum. Sonra kızartıyorum. Burada şey var. Karışık kıyma 5.81 1 kilo. Büyük parça etler var. O 9.49 olan 1 kilo et 9.49. Ama yahnilik et, hani güzel değil, öyle tavaya atıp pişiremez. Yani pişirirsin de tadı olmaz çok. Burada da işte küçük şinitzeller yarım kilo. İşte böyle çeşitler var. Bir tanesi kalmamış galiba, altta göremedim. Böyle 800 gram et 5 euro. Burada farklı etler var. Bu mesela inek eti bir kısmı kilo şey. Şöyle küçük madalyonlar var. Bunun tam ne olduğunu bilmiyorum. Galiba onlar süt danası. Yani daha sütten kesilmemiş, o yüzden pahalı. Burada şey var. Bu gyros dedikleri Yunan çeşidi bir döner tarzında bir şey. Yani Yunanistan döneri diye düşünebilirsiniz ama domuzdan yapılıyor. Öyle güzel soslu moslu. O 3 euro.
Burada 11 euro 60 kuruş olan bir şey vardı sent. Tam ne olduğunu bilemedim. Herhalde şu soslu et olan 1 kilo. Burada küçük et parçaları var. Bunlar da yine inek eti. Şu pirzola gibi olan domuz galiba. Balık da var. Mesela şu balık ne kadarmış? Hemen bir bakayım. 300 gram kadar geliyormuş. 3.50 fiyatı. Yani 3 euro 50 sent. Mesela şöyle büyük parçalı şey var, et var. Ne kadarmış? 12 euro. 2 kilo. Yani pirzola gibi şey düşünebilirsiniz. Bu tam alt kısmı herhalde, karın kısmı oluyor. Fırında mırında yapılıyordur. Pek yapmadığım için. Burada işte somonlar var ve bilmediğim birkaç balık. Ama şu beyazdan yemiştim. Çok lezzetli. 3 euro, 3 küsür euro. Şöyle somon parçaları, dilimleri de şey. Burada organik var. Mesela organik 20 euroymuş. Organik somon. Ya da öyle paketlerde 4 euro. Şu büyükler var. Bu büyüklerin işte kilosu ne kadarmış? 13 euro. Bir tanesi füme, bir tanesi şey 13,5 euro kilosu. Yani çok şey değil. Sonra yani nasıl istiyorsanız var, alabilirsiniz. Aşağı yukarı kilosu 13, 10-13 euro diye düşünebilirsiniz. Böyle paketlerde satılıyor. Dilim dilim, genelde yapması da kolay olsun diye. İşte baharatlısı var, şeyi var, versiyonları. Bir de böyle var. Bu daha çok fümelik. Dilim dilim ekmeğin üstüne koyup limon sıkıp yiyebiliyorsunuz. Ya aşağı yukarı aynı fiyat onlarda. İşte son bir fiyatlar 4 küsür diye düşünebilirsiniz küçük paketler. Burada değişik Alman usulü şeyler var. Yani balık köftesi gibi düşünebilirsiniz. 2.90. Mesela bu 2.50. Balık köfteleri, değişik panelenmiş balık, kızartmaya hazır. Burada şey var, midye var. Şöyle güzel temizlenmiş, yemek hazır 1 kilo midye. Ne kadarmış? Bunlar değil de bu balığın fiyatı. Kapatayım. Midyenin fiyatı 2.89. Öyle 1 kilo midye yani 3 euro. Böyle tütsülenmiş değişik balıklar var. Ben pek sevmiyorum. <laughs> Ama denemek isteyenlere 2.80'miş öyle tütsülenmiş. Çipra'ya benzer bir balık var. 7.50 yazıyor. Ama çipura mı bilmiyorum. İşte değişik değişik şeyler var.
Hepsinin fiyatları da şöyle. İşte o karidesler 3, tütsülenmişler 2. Burada bir sos var yemek yapmak için. Roast beef var evde yapmak isteyene. 12 euro. <laughs> Bayağı pahalı gözüküyor. Yavaş yapılmış ya da soğuk, tam bilmiyorum ama kilosu 15'miş roast beef'in. Türkiye'de de bayağı pahalı. Böyle, burada da tam et, işte kontrafile, antrikot dediğimiz alanlar var. Bu siyah olan paketler daha pahalı oluyor. 7.19, yani bir üst kalite diye düşünebilirsiniz. Migros ve Migros kasap gibi. Bu da etin bir parçası 8.80 gözüküyor. Mesela bu beyaz olanlar bir alt kalite. 6.44. 300 gram. Ne kadar ediyor? 4 ile çarpsak 18 euro gibi bir şey ediyor kilosu. İşte burada genelde kilo ile yazıyorlar. 11 euroymuş, 16 euroymuş bu kısmı. 18 euroymuş o kısım. 22 euroymuş, 20 euroymuş, 19.80. Mesela şu direkt düz göstermek gerekirse böyle bir şey 6 euro. Öyle bir et parçası. Güzel de gözüküyor, yağlı. Bu 6 euro 20. Genelde 6 euro civarı kesiyorlar. Bu ne kadar? 5.40. Burada şey çok pahalı. Kuzu, yani küçük orta baş çok pahalı. Çok olmadığı için ülkede genelde İrlanda'dan falan getirtiyorlar. Cevapçiçi diye bir şey var. Burada çok yeniyor. Ben bilmiyordum. Boşnak köftesi gibi bir şey aslında. Kebabı gibi. İnekten yapılıyor. İşte öyle bir şey 2 euro. Sonra organik kıymalar var. 3 euroymuş. Böyle kilosu 8.60. Normal kıymalar var. Yağ azaltılmış kıymalar var. Kilosu 7, işte 6.70. Bunların hepsi inek %100. Burada da ineğin başka kesimleri var. Mesela böyle bir şey ne kadar, üzerlerinde de pek yazmıyor. Böyle kemikli var. İşte kilosu 6 euro. Öbüründe de ne kadar? Biri 9 euro. Yani bir tanesi Alman üretimi, Alman çiftçisi falan diye reklam yapıyorlar. Diğerleri dışarıdan gelmiş olabilir. Sonra bu da bir üst kalite yine segment. Alman kalitesi vesaire yine. İşte hamburgerler var. Ne kadar? 3 bir tane hamburgerler. 2.90 şu gördüğünüz ikili. Şöyle dry aged'ler var. Onlar 6.67, 270 gram. Yani bakalım fiyatlarına. Şöyle 28 gün dry aged olmuş Alman ineği. Ne kadar? 6.33. Aileler daha küçük olduğu için <laughs> genelde tek tek alıyorlar. Akşam yapayım diyor, yarın tekrar alırım diyor. Bu 7.45. Yani farklı biri filet mignon, bir